Gel gel gel. Hadi. Gol! Aslanım benim. İşte bu be. Aferin sana. Ozan.
Abi.
Ozi. Gördün mü golü?
Gördüm gördüm abi.
As bayrakları as.
Asıyorum asıyorum.
Hey bro. Gördün mü golü?
Helal olsun kardeşime be.
Çok iyi attı. As bayrakları as.
Astım abi astım.
Aha kaptan arıyor.
Vay ekip toplanmışsınız.
Ne zaman geliyorsunuz?
Astık bayrakları geliyoruz.
Milli bayrak taşıyıcısı Avrupa yolculuğunda milli takımımıza başarılar diler.